Onca insanlara şey yap.
Evet arkadaşlar.
Robin Hood attı mı lan, gördün mü?
Hoş geldin.
Yurdundan.
Şu an güncellenmedi işte.
Aha Robin Hood diyor, oylar sende. Direkt kendi yazdı zaten. Rules My Heart var ya Mehmet Ali.
Hı hı.
Memo onlar.
Rulesler attı lan.
Robin Hood atmadı daha abi. Isaac, Isaac, Yarçurt.
Narjinler komple Narjinler atmış. Vapponiler atmış.
Baba seni sevmem ama söz vermişti.
Ha?
Bak Robin Hood diyor seni sevmem ama söz vermiş klan bir kere.
Senin amını sikeyim. Sen ben var ya kral oluyorsa ben direkt oluyormuşum ya. <laughs>
Yani oğlum alakası yok. Bu Robin Hood yavşağı canlı yayın açıyor. Yedi'nin klanına giriyor. Sonra bana diyor ki beni niye kestin? Oğlum diyorum yanlış klandasın bak. <laughs> Çık.
Onu tamam, onun için bitti o.
Szymanski seni sikeceğim oğlum.
Bir oy daha alalım. At abi.
Amına koyayım. LLM vs için Maradona bekliyor, ben CZ'deyim.
Yazayım mı şu Old King'i öne alın diye amına koyayım. <laughs>
Yok oğlum öne almayın. Beni en sona alın amına koyayım.
Abi at.
Solda kontrol etmek. Etmek.
Binlik mana istiyor bir de. <laughs> Ana trade atamıyorum. Şimdi yaz yaz.
Neyse bunu da hallettik. İbex bol istedi. Yolladık. Kral çıplak abi. Kral kendine İbex çekmiyor amına koyayım.
Savaşta güzel. Aynen.
Şimdi bir de yayını açmamız lazım değil mi Memo?
Yo.
Nasıl olacak? Bizi çağırmayacak mı? Gel buraya. Carttır, cürttür.
Çekiyor direkt ya.
Kim var şimdi? Kim versene?
Varıyorlar.
Varıyorlar.
Evet, daha varıyorlar var. Ey anasının amına kadar bize sıra gelirse.
Hı.
Emre gelmek istiyor musun?
Hayır.
Niye?
İşte.
İyi splashlar bunlara vermiyor öyle.
Hazırım hayatım diyeceksin. <laughs> Kimler?
Splashlar.
Vallahi Memo bilmiyorum abi. Bayağı bir götümüzü siktiler. Buradan da inşallah kaybetmeyik oğlum.
Abi o Onur Gil'le şey orospuluk yapmazsa bizdeydi zaten, hiç uğraşmazdık da.
Eva döver bunu.
Hadi Eva. Hadi Eva.
Onu sikeyim, kesti ya Eva'yı çocuk. Manayı yettiremedi ha.
Hayır.
R'ye vurdu amına. Son skill damage atsa.
Şey patladı, kaos patladı adamın.
Ben olsam zindanla oynarım. Bir kere patlasa VS'yi alacaksın amına koyayım. Niye kaoslarla
Ya gelirim ya.
Bak kaos bel takmış, bak görüyor musun?
oynuyorlar ki?
Akıllı abi.
Tamam abi. Giyineyim geleyim.
Mana veren.